Ülkemizde ilk olarak 2010 yılında tespit edilen Batı Nil virüsü enfeksiyonu İstanbul'da yeniden gündeme geldi. Sağlık Bakanlığı'nca Ağustos ayında yapılan açıklamada bu yıl 6 kişide virüse rastlandı. Ancak uzmanlar sahadan yayılan bilgilere dayanarak 2024'te Türkiye genelinde çok sayıda vakanın olduğunu öngörüyor. Bakanlık, sağlık meslek örgütleri ve uzmanlar virüse karşı vatandaşları uyararak gerekli tedbirlerin alınmasını öneriyor. Profesör Doktor Önder Ergönül'e göre 2024 yılında İstanbul'da yüzlerce vaka kayıtlara geçti. Ergönül açıklamasında Avrupa yakasındaki Küçükçekmece, Büyükçekmece, Beylikdüzü ve Avcılar gibi ilçelerde sivrisineklerin yoğun olduğu göl ve gölet çevresinde vaka sayısı artış gösteriyor dedi. İstanbul dışında da Edirne, Kırklareli, Bursa, Adana, Osmaniye ve Antakya gibi şehirlerde de vakaların görüldüğü açıklandı. Uzmanlara göre virüs kaynaklı hastalık genellikle sonbahar bitiminde azalıyor. Ancak küresel iklim değişikliği bu süreci uzatan en belirgin sebepler arasında. Profesör Doktor Ergönül, eskiden Kasım ayına kadar süren sivrisinek dönemi iklim değişikliği yüzünden artık daha uzun sürebiliyor dedi.